Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber hareket problemlerine devam edeceğiz. Hemen örnek sorumuza bakalım. İki yarışmacı şekildeki A noktasından aynı anda koşuya başlıyorlar. Yönlerini görüyorsunuz. Birisi A D E yolunda V bir metre bölü saniye hızı ile, diğeri A B C E yolunda V iki metre bölü saniye hızı ile A B C D karesi çevresinde koşuyorlar. İki yarışmacı dört saat yol aldıktan sonra ilk kez D C üzerindeki E noktasında karşılaşıyorlar. Burası karşılaşma noktası. dört saat sonra. D E elli metre görüyorsunuz. Ve V bir bölü V iki dört bölü yedi olduğuna göre A B uzunluğu kaç metredir? Şekil kareymiş. Bu çok önemli. Çünkü karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Ben o zaman A B kenarını x dersem B C kenarı da x, A D kenarı da x, D C'nin hepsi x. Burası da E C'de ne olur? X eksi elli. Bakın x eksi elli ile elliyi toplarsanız nasıl x yaptığını göreceksiniz. Tamamı x. Şöyle yapalım hatta. Burası elli olduğu için E C arasında ne kalır? Uzunluk olarak x eksi elli metre. Tamam, bunları belirledik. V bir bölü V iki dört bölü yedi diyor. O zaman ben V bire dört V, V ikiye de yedi V diyeceğim. Tamam mı? Böyle diyebilirsiniz. Orandan dolayı, dört bölü yedi oranından dolayı. dört saat sonra karşılaşıyorlar. Şimdi bizim formülümüz ne? Yol eşittir hız çarpı zaman. Şimdi bu V bir, bakın A'dan yukarı doğru giden V bir hızıyla giden araç ne kadar yol alıyor? X artı elli değil mi E'ye kadar? A D E. Bakın. X artı elli metre gidiyor. Bakın şuraya gidiyor. Bir de buraya gidiyor. Peki bunu hangi hızla yapıyor? dört V hızıyla. Peki kaç saatte karşılaşıyorlardı? dört saat sonra. Yani o zaman X artı elli on altı V'ye eşit. Devam edelim. yedi V hızıyla giden ne kadar yol gitmiş bakalım. X, X, iki X yaptı. Bir de X eksi elli. X gitti, X gitti, bir de X eksi elli. Yani toplam yol bu. Hızı ne? yedi V. Kaç saat sonra karşılaşmışlardı? dört saatte bu kadar yol gitti. Biraz düzenleyelim burayı. Burası da üç x eksi elli yirmi sekiz V mi yaptı? Şu iki bulduğum denklemi şimdi yazıp çözeceğim.
Şimdi gençler x artı elli eşittir on altı v bulduk. üç x eksi elli eşittir yirmi sekiz v bulduk. Bize soruda A B arası kaç metre? Yani x'i soruyor soruda. Bakın soruda x kaç metredir diye soruyor. Çünkü ben A B'ye x demiştim. O zaman ben bu iki denklemde v'leri yok edeceğim. on altı ve yirmi sekizin hemen ekokunu burada bulayım. ikiye böldüm. ikiye böldüm. ikiye böldüm. ikiye böldüm. ikiye böldüm. yediye böldüm. bir. Ekokları ne yapar? Çarptığınızda iki, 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 on altı yani. on altı kere yediden de ekokları yüz on iki yapar. on altı V'nin yüz on iki yapması için bu denklemimizi gençler eksi yedi ile çarpacağım. yirmi sekiz V'nin yüz on iki yapması için bu denklemi de bakın yirmi sekiz V'den bahsediyorum. Çünkü burada amacım V'leri yok etmek. dört ile çarpacağım. Siz isterseniz birini yedi ile diğerini eksi dört ile çarpın. Fark etmez. Ben yukarıdaki denklemi eksi ile çarptım. Aşağıdakini artı olarak bıraktım. Çarpma yapalım. Eksi yedi kere x eksi yedi x. Eksi yedi kere elli eksi üç yüz elli. Eksi yedi kere on altı v eksi yüz on iki v yapar. Aşağıdakini çarpıyorum. dört kere üç x on iki x. dört kere eksi elli eksi iki yüz. dört kere yirmi sekiz v yüz on iki v. Taraf tarafı topluyorum. Burası beş x. Burası beş yüz elli yapar. Burası da sıfır yaptı. Eksi beş yüz elli karşıya geçsin. Her iki tarafı beşe bölerseniz x dediğimiz A B arası uzunluk kaç metreymiş? yüz on metre. Oldukça da kolay bir soru. Sadece denklem çözümü var ve hareket formülümüzü bilmek, yani yol eşittir hız çarpı zaman formülü bilmek gerekiyor. Diğer sorumuza geçelim. Bu da benzer bir soru yine. Şimdi iki yarışmacı şekildeki gibi A noktasından aynı anda koşuya başlıyorlar. Birisi A D E yolunda V bir metre bölü saniye hızı ile, diğeri A B C E yolunda V iki metre bölü saniye hızı ile A B C D karesi çevresinde koşuyorlar. Şekil kare olduğuna göre bütün kenarlara x diyeceğim yine. Buranın tamamı x ise buraya ne kalır? X eksi yetmiş mi kalır? E C'yi bulduk. E C'ye x eksi yetmiş dedik. Unutmayalım. İki yarışmacı dört saat yol aldıktan sonra ilk kez D C üzerindeki E'de karşılaşıyorlar. Yani dört saat sonra karşılaşıyorlar. D E yetmiş metre verilmiş zaten. Hızları oranı bire iki. Yani ben o zaman V bire V dersem V ikiye ne olacak? iki V. Yani şöyle düşünün. V bölü iki V, bakın sadeleştirince bir bölü iki yapar o mantıkla. Tamam, bunu da bulduk. A B arası kaç metre diye soruyor. Yani x'i soruyor bize yine. Şimdi şu hareketliğe bakayım. V bir hızıyla giden hızı V. Kaç saat sonra karşılaşıyorlar? dört saat sonra. Hız çarpı zaman neyi verirdi bize? Yolu. Yola bakalım ne kadar gitmiş? X gitmiş. Bir de yetmiş metre gitmiş. Yani X artı yetmiş. Diğerine bakalım. Diğerinin hızı iki V. O da dört saat gitmiş. Ne kadar gitmiş bakalım. X, X yazıyorum. Bir de X eksi yetmiş. Ufak düzenlemelerimiz var. Yapalım. Farklı bir kalemle yapacağım. Burayı düzenlediğimde dört V yapar. X artı yetmiş. Burayı düzenlediğimde sekiz V, üç X eksi yetmiş. Yine bana X lazım olduğu için tabii ki V'leri yok edeceğim. Buradaki V'leri yok etmek daha kolay. dört ile sekiz biliyorsunuz sekizde eşitlenir. Hatta burayı eksi iki ile çarpayım ki V'ler yok olsun. Eksi sekiz V, bakın çarpıyorum. Eksi iki x, eksi yüz kırk. Burası sekiz V, üç x, eksi yetmiş. Taraf tarafı toplayalım. sıfır yaptı, eşittir. X yaptı. Burası da eksi iki yüz on mu? Eksi iki yüz onu karşıya atın. iki yüz on yapar. Bana zaten A B arası yani X soruluyordu. Cevabımız iki yüz on metre olarak çıkar gençler. Devam edelim. Şekil üzerindeki hızları verilen iki koşucu dikdörtgen. Bakın bu da önemli. Burada kare demiyor. Dikdörtgen biçimindeki pistin A noktasından aynı anda koşmaya başlıyorlar. K noktasına karşılaştıklarına göre dikdörtgenin çevresi kaç metredir? Bu soruda şekil dikdörtgen. Bir kere burada bir farklılık var. Bir de nerede farklılık var? dört saat sonra karşılaşıyorlar falan demiyor. Saatle ilgili bir şey söylemiyor. Ben şimdi şunu biliyorum. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit. Mesela A B'ye Y metre dersem D C de Y metre olacak. A D'ye X metre dersem B C'nin tamamı X olacak. Ama B K'ya ne kalır? X eksi iki yüz metre kalır. Bunu unutmayalım. Hızları zaten üç V V olarak vermiş. Ben o zaman diyorum ki hızı üç V olandan bahsedeyim. T saat gitmiş olsun ve T saatte K'ya varmış olsun. Aldığı yol ne? Bakalım beraber. Bakın aldığı yol X aldı.
Y aldı. Bir de ne aldı? K'ya kadar artı iki yüz. Tamam. Sırada V hızlı olan var. T saat sonra, şimdi karşılaşmaları için aynı anda başlıyorlar ya bir de. Sonuçta aynı süre geçecek. Aynı anda başladıkları için ve karşılaştıkları için. Yani o da T saat yol gidecek. Nereye gidiyor? Y kadar gider. Başka X eksi iki yüz kadar gider. Şimdi gençler, bana dikdörtgenin çevresi soruluyor. Dikdörtgenin çevresi şöyle bulunur. Farklı iki kenarını toplarsınız, iki ile çarparsınız. Bizim dikdörtgenimizin bir kenarı x, bakın A D x, diğer farklı kenarı y, toplayıp iki ile çarparsınız. Bana bu soruluyor. Şimdi ben burada bakın sağ tarafta x'ler y'ler var, sol tarafta V T'ler var. Tabii ki V T'den kurtulmak istiyorum. O yüzden aşağıdaki denklemi eksi üç ile çarpacağım. Yukarıdaki denklemi aynen yazıyorum. Eksi üç ile çarpıyorum. Eksi üç V T, eksi üç Y, eksi üç X artı altı yüz yapar. Taraf tarafı toplayalım. Burası ne yaptı? Sıfırladı. Eşittir. Y'lere bakın. Eksi üç Y artı Y eksi iki Y yapar. Eksi üç X artı X eksi iki X yapar. Burası da ne yaptı? sekiz yüz. Eksi iki x'i karşıya atıyorum iki x. Eksi iki y'yi karşıya atıyorum iki y. sekiz yüz. Bakın ben aslında çevreyi buldum. Nasıl? Çevreyi bu soruyor, de, e, çevreyi şöyle bulursunuz demiştim ya. Bunu bir dağıtın bakın. ikiyi. Bakın aslında iki x artı iki y'nin toplamı soruluyor. O zaman burası ne demekmiş? Çevre demekmiş. Çevresi kaç metreymiş? sekiz yüz metre olarak bulunur. Devam edelim. Evet. Şimdi aralarında kırk kilometre mesafe bulunan. Şimdi aşağıda bir formülümüz var. Tamam. Formülümüzde hiçbir zorluk yok. Soru üstünde göstermek istiyorum. Buradaki e, diğer formül kullandığımız formüllerden farkı ne? Bu iki araç aynı noktadan başlamıyorlar. Aynı yöne gidiyorlar. E, arkadaki tabii ki öndekine göre daha hızlı olacak ki yetişmesi gerekiyor değil mi? Bakın V bir V ikiden daha büyük olmak üzere iki araç A'dan B, A ve B'den aynı anda A ve B'den aynı anda aynı yöne, ikisi de sağa doğru harekete başlarsa T saat sonra A'dan kalkan araç B'den kalkan araca C'de yetişiyor. Bu durumda ne yaparsınız diyor. Bunu formül verilmiş ama hani hızlı olandan yavaş olanın hızını çıkar, zamanla çarp, şu aradaki A B yolunu bulursun diyor bana. Soru üstünde göstermek istiyorum ben size. Aralarında kırk metre, kırk kilometre mesafe bulunan iki araçtan, bir dakika, aralarında kırk kilometre mesafe bulunan. Evet, iki araçtan arka, arkadakinin hızı saatte altmış kilometre. Bunun hızı ne? altmış kilometre saat. Öndekinin hızı saatte neymiş? elli kilometre saat hızı var. Bu iki araç aynı anda aynı yöne doğru çizdim bunları. Harekete başlarsa arka, arkadaki araç kaç saat sonra öndeki aracı yakalar? Şimdi gençler formülü bilmiyorum mesela ben. Formülsüz de yapabilirim. Önce onu göstereyim, sonra formülsüz göstereyim. Şimdi ikisi C noktasında B'deki C noktasına geldiğinde A'daki de C noktasında B'deki aracı yakalasın. O zaman B C arası mesafeyi bilmediğim için oraya X diyorum. Şimdi B'deki araç şöyle olmaz mı gençler? T saat sonra C'ye vardığında aldığı mesafe ne? X kilometre. Bakın hızı, B'deki aracın hızı elli kilometre saat. T saat sonra C'ye varsın dedim. Hız çarpı zaman bize neyi verecek? Yolu verecek. Şimdi sırada A'daki araç var. A'daki aracın hızı altmış. Onun için de T saat geçecek. Tamam. Peki C'ye vardığında ne kadar yol alacak? X alacak. Bir de kırk kilometre alacak. Hepsini alıyor ya. Bakın buradaki araç. Şimdi ben X yerine, beni dikkatli dinleyin, elli T yazabilirim. Bakın elli T X demek. elli T'yi sola atalım. Eksi elli T eşittir kırk. on T, pardon, on T eşittir kırk. Her iki tarafı ona bölersek T'yi ne buluruz? dört saat. Demek ki dört saat sonra arkadaki araç öndeki aracı yakalarmış. Formül ne diyor? Formülde diyor ki A B arası mesafe, yani iki aracın başlangıçtaki aralarındaki mesafe eşittir. Hızlı olandan yavaş olanı çıkar. altmıştan elliyi çıkar on çarpı zaman. Tabii ki böyle daha kısa yapılır. Tamam mı? İstediğinizi tercih edebilirsiniz. Devam edelim. Evet, şimdi bakalım sorumuza. Şemalaştırılmış zaten. Hızı seksen kilometre saat olan bir araç A kentinden, hızı altmış kilometre saat olan bir araç B kentinden aynı anda aynı yöne doğru hareket ediyorlar. Hızlı olan araç yavaş olan aracı dört saat sonra yetiştiğine göre A B arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Şimdi ben önce formülsüz yapacağım. dört saat sonra yetişiyormuş. Yani dört saat süre geçtiğinde ikisi de C'de oluyorlar. O zaman bunun B C arasını bulacağım şimdi.
V iki'de, V iki hızıyla hareket edenin hızı ne? altmış kilometre saat. dört saat sonra aldığı mesafe ne? iki yüz kırk kilometre. Bakın B C arası neymiş? iki yüz kırk kilometre. dört saat sonra yetiştiğine göre dört saat süre geçmiş demektir. B'den hareket eden araç hızı altmış kilometre saat. dört saat sonra iki yüz kırk kilometre yol almış demektir. Tamam. Devam edelim bakalım. O zaman şöyle buraya da X diyorum. A B arasını bilmiyorum. Zaten bana A B arasını soruyor. Şimdi A'dan hareket eden araç hızı ne? seksen. Kaç saat geçmiş? dört saat geçmiş. C'ye varmış. Çünkü B'dekini C'de yakalıyor. Aldığı mesafe X artı iki yüz kırk değil mi? A'daki aracın bakın. Burası üç yüz yirmi yapar. X artı iki yüz kırk. üç yüz yirmiden iki yüz kırkı çıkardığımızda demek ki A B arası mesafe kaç kilometreymiş gençler? seksen kilometre olarak bulunur. Ya da ne yapacaksınız? Formüle göre A B arası mesafe diyeceksiniz. Hızlı olan hızı ne? seksen. Yavaş olanın hızı ne? altmış. Kaç saat geçmiş? dört saat geçmiş. Buna da ikinci yol diyelim. Burası ne? yirmi çarpı dörtten bakın böyle de bulabilirsiniz. Size kalmış. Devam edelim. Aralarında yüz kilometre mesafe bulunan iki araçtan A, arkadakinin hızı öndekinin hızının hızından saatte yirmi kilometre fazladır. Bu iki araç aynı anda aynı yöne doğru harekete başlarsa arkadaki araç öndeki araca kaç saat sonra yetişir? Yetişme mevzusu var. C'de yetişmiş olsun. Aralarında kaç kilometre mesafe var? yüz kilometre mesafe var. Arkadakinin hızı öndekinin hızından saatte yirmi kilometre fazla. Öndekinin hızına V dersek arkadakinin hızı ne olacak? V artı yirmi olacak. Yazdık. Şimdi gençler bunu formülle yapacağım. A B arası yüz kilometre mi? A B arası eşittir. Ne diyordu formül? Hızlı olandan yavaş olanı çıkar. Neyi bul? Zamanı bul. Geçen süreyi bul. V'ler sıfırlar birbirine. yüz eşittir yirmi çarpı T. Her iki tarafı yirmiye böldüğümüzde demek ki beş saat sonra yetişirmiş. Bu kadar. Arkadaki araç öndeki aracı kaç saat sonra yetişir? beş saat sonra. Bitti.
Evet, geçelim. Aralarında iki yüz kırk kilometre uzaklık bulunan iki hareketliden birinin hızı seksen kilometre, diğerinin hızı ise V kilometredir. Tamam. A, B, C diyelim. Aynı yönde hareket eden bu iki araçtan hızlı olan diğerine beş saat sonra yetiştiğine göre V kaç olabilir? Şimdi aralarındaki mesafe kaçmış? iki yüz kırk kilometre. Şimdi V mi daha büyük, seksen mi daha büyük bilmiyorum. O zaman iki durum değerlendirmesi yapacağım. Burada beni dikkatli dinleyin gençler. V mi daha büyük, seksen mi daha büyük bir bilgi var mı? Yok. O zaman ben önce birinci durum. Arkadakinin hızı V olsun. Yani V, V seksenden daha büyük olmak zorunda. Çünkü öndekinin yetiştiğine göre. Değil mi? Öndekinin hızı da seksen kilometre saat olsun. Şunları da yazalım. Evet. Biri diğerine beş saat sonra yetişiyormuş. Biz nasıl yapıyorduk gençler bunu? Yani formüle göre uygularsak nasıl yapabiliriz? Aradaki mesafe eşittir. Hızlı olandan, hızlı olanı V kabul ettik. Yavaş olanı çıkar. beş saat, beş saat sonra yetiştiğine göre kaçla çarp? beş ile çarp. Evet, beş ile sadeleştiriyorum ben. Burası kaç yapar? kırk sekiz yapar. kırk sekiz eşittir V eksi seksen. sekseni karşıya atarsanız kırk sekiz ile sekseni topladığımızda ilk hızımız ne çıkar? V yüz yirmi sekiz olabilir. İkinci duruma geçelim. Dediğim gibi her zaman böyle olmayacak. Mesela şöyle oldu. Şehirlerimizi yazdık. A, B, C noktalarımızı ya da. Şimdi bu sefer seksen kilometre saat olan hızı daha hızlı olsun. V olan daha yavaş olsun. Aradaki, aradaki mesafe değişmeyecek tabii. Sonuçta aradaki mesafe belli. iki yüz kırk kilometre. Ve biri diğerine beş saat sonra yetişiyor. Yani hızlı olan diğerine beş saat sonra yetişiyor. Bu da değişmeyecek sonuçta. Biz nasıl buluyoruz? O zaman iki yüz kırk eşittir. seksenden V'yi çıkar. Kaçla çarp? beş ile çarp. Sadeleştirelim yine. Burası ne yapar? beşe böldüğümüzde kırk sekiz. Eksi V'yi karşıya atıyorum. kırk sekizi de karşıya atıyorum. seksenden kırk sekiz çıkınca hızı ne çıkıyormuş? otuz iki kilometre saat. Bana zaten ne diyor? V kaç olabilir diyor. V yüz yirmi sekiz kilometre saat olabilir.
ve otuz iki kilometre saat olabilir. Bunlara dikkat edelim. Olabilir diye sorduğu için iki ihtimali de değerlendirmek zorundayız. Evet arkadaşlar, benim buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.